Kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Bağırsakları makine gibi çalıştıran kür, kuru dut ve yoğurt karışımı. Bağışıklık sistemini destekleyici yoğurt ve sindirim sistemini çalıştıran kuru dutu birlikte tüketmek, kabızlık başta olmak üzere birçok sağlık problemine şifa oluyor. Vücudun ikinci beyni olarak bağırsaklarımız yediklerimizden doğrudan etkileniyor. Bu açıdan ne tüketip tüketmediğiniz sindirim sistemi sağlığınız açısından kritik bir öneme sahiptir. Kabızlık sorunu yaşayanlar genellikle kuru meyveler ve probiyotik değeri açısından yüksek yoğurt ve süt gibi gıdaları tercih eder. Özellikle kuru kayısının tuvalete çıkarttığı halk arasında yaygındır. Ancak kuru meyveler arasında biri daha var ki kayısı sevmeyenler için iyi bir alternatif: kuru dut. Kuru dutun içeriğinde yüksek oranda C vitamini ve demir bulunur. Bunların dışında K vitamini, potasyum ve E vitamini yönünden de zengindir. İşte bağırsakları çalıştıran kuru dut ve yoğurt kürünün faydaları. Kuru dut, lifli yapısı dolayısıyla bağırsakların düzenli çalışmasına da oldukça yardımcı oluyor. Hem sindirim sistemini düzenlemesi hem de tatlı krizlerini sağlıklı atlatmanız açısından kuru dutun yoğurt ile birlikte tüketilmesi tavsiye edilir. Birçok bilimsel çalışmada dutun kan şekerini dengeleyici özelliği üstünde durulmuştur. Dutun içerdiği D N J isimli madde besinlerin sindirimde görev alan bir enzimi baskılayarak kan şekerinin daha yavaş yükselmesini sağlar. Bu da kan şekerinin kontrolünü sağlar. İçerisinde bolca C vitamini ve demir bulunan dut kurusunu yaz kış tüketebilirsiniz. Aynı zamanda tek başına yediğinizde harika bir antioksidan kaynağı olan dut kurusunu yoğurtla beraber tükettiğinizde de tatlı ihtiyacınızı ve krizlerinizi önleyebilirsiniz. Antioksidan deposu. Dutun sadece meyvesi değil, yaprağı ve sapı da antioksidan açısından oldukça zengindir. Antioksidanlar serbest radikallerin hücreye verebileceği zararların önüne geçer. Üstelik dut meyvesi içerisinde resveratrol antioksidanı bulunuyor ve bu antioksidan çeşidinin yaşlanmayı geciktirdiği biliniyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Vücudumuzda bulunan makrofajlar, yani beyaz kan hücreleri, hastalıklara karşı sürekli olarak savaş halindedirler. Bu makrofajların aktif olmasında ise dut büyük rol oynar ve içerisinde aktive etmeye yardımcı olan alkaloidleri içerir. Bu özelliği sayesinde hastalıkları önler ve bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Kansere karşı adeta bir kalkandır. Dut kurusu uzun yıllar boyunca Çin tıbbında da kansere karşı şifa olarak kullanılmıştır. Yapılan bilimsel çalışmalar sonucunda da bu çalışmaların aslında doğru olduğu görülmüştür. Sağlığınız için ideal tüketim miktarı ise her gün bir avuç kuru dut yemektir.
Kan şekerini dengeler. İçerisinde bulunan D N J maddesi kan şekerinin kontrolünü sağlıyor ve yapılan bazı araştırmalara göre kan şekerini dengeliyor. Fakat diyabet hastalarının porsiyonları kontrol ederek tüketmesi gerekmektedir. Bağırsakları çalıştırır. Kuru dut, lifli yapısı dolayısıyla bağırsakların düzenli çalışmasına da oldukça yardımcı oluyor. Buna ek olarak da kalp sağlığını koruyor ve kolesterol seviyesini dengede tutuyor. Tatlı krizleri için en sağlıklı çözüm. Tatlı krizleriniz geldiği zaman yağsız yoğurtla dut kurusu karıştırın. Tatlı kriziniz bıçak gibi kesilecektir. İsterseniz sabahları kahvaltıda, isterseniz ara öğünlerde, isterseniz de diyet yaparken tatlı niyetine tüketebilirsiniz.
Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı günler.